Ne yapıyorsun Cemcük?
Adam dövüyorum.
Hadi be.
Ha.
Kız dövmesi bu. Hı. Şu saçlarını da bir yıka be. Bitmit her şey geziyordur orada.
Öyle seviyorum ben.
Tamam. Yok, müşterilere bitmit bulaştırma diye.
Abi o kız dövmesi lafı ayıp oldu ama.
Ne oldu?
Seni kimse görmüyor, boş ver.
Ne?
Kız dövmesi lafı ayıp oldu.
Hayır, buna diyor.
He.
<laughs> Tamam işte ben her gün.
Ben de fikrimi söylüyorum. Zevkler ve renkler ya.
Kaldırma.
Şu kızın saçındaki şu iğrenç kızıl renk var ya. Doğdu büyüdü var orada.
Bu doğuştan.
Küçükken bizim kınayı kıçımıza yakıyorlardı. Siz de saça herhalde.
Değişik fantezileriniz varmış.
Değil mi?
Bizde hiç öyle şeyler yok mesela.
Tamam o zaman.
Tamam.
Gidiyorum.
Tamam.
Tamam.